Arkadaşlar merhaba. Teknodate için App Inventor videoları çekmeye devam ediyoruz. Bu örneğimizde zorluk seviyeli ve puanlı bir sayı tahmin etme oyunu yapmaya çalışacağız. Hemen tasarımımıza geçelim. Project'ten Start New Project diyorum. Seviyeli sayı tahmin oyunu diyorum. OK dedim. Ekranımız geldi. İki ayrı kısım olacak arkadaşlar. Bir zorluk seviyesini belirlediğimiz, bir de puanlamalarımızı gösterdiğimiz. Bunların her ikisini de e, layoutların içerisinde göstereceğim. Vertical Arrangement ekliyorum. bir ve iki. Screen'den bunları ortalıyorum arkadaşlar. Aynı zamanda her ikisinin de genişliğini fill parent yapıyorum. Üst taraftaki Vertical Arrangement'a geldim arkadaşlar. İçerisine bir tane label atıyorum. üç tane de buton atıyorum altına. bir, iki ve üç. Vertical Arrangement'ın içerisindeki komponentler de ortalansın istiyorum. Bakın, Align Horizontal Center. Üst tarafta başlık olarak kullanacağım label'ımı. Hemen geliyorum. Diyorum ki zorluk seviyenizi belirleyin. Fontunu büyüteyim. yirmi beş iyidir. Bold yapayım. İsimlendirmeye gerek yok. Şuraya geliyorum. Buton zor diyorum. İkinciye buton orta. Üçüncüye geliyorum arkadaşlar. Buton kolay diyorum. Her birinin textine geliyorum. Birincisinin textindeyim. Zor diyorum. Tire üç yüz. Yani bir ile üç yüz arasında sayı tutacak bu. İkincisine geliyorum. Orta iki yüz. Üçüncüsüne geliyorum. Kolay yüz. Bunların genişliklerini de arttırayım. Fill parent diyorum.
Fill parent. Kolaya da geldim. Width'ine fill parent dedim arkadaşlar. Renklendireyim. Buton zorun e, background color'ı kırmızı olsun. Ortanınki sarı olsun. Kolayınki yeşil olsun. Uygulama açıldığında başlangıçta bu zorluk seviyenizi belirleyin deyip üç tane buton gözükecek. Bunlardan herhangi bir tanesine tıkladığımızda üst taraf komple kaybolacak ve alt tarafta tahmin edin butonları, işte yeniden başlat butonları falan olacak arkadaşlar. Ben alt tarafın tasarımına da geçelim. Geliyorum buraya bir tane label ekliyorum. Label'dan sonra iki tane de buton ekliyorum. bir, iki. Bunları da ortalıyorum. Align Horizontal'dan Center diyorum. Buraya geliyorum, diyorum ki skorunuz yüz. Bunu da biraz büyüteyim. Size'ını yirmi beş yapıyorum. Bir de bold yapayım. Ve geliyorum arkadaşlar. Buna ne diyelim? Ee, tahmin ediniz. Alt tarafa da yeniden başlat. Yeniden başlat. Genişliklerini arttırayım. İsimlendirmesini yapalım arkadaşlar. Burası label score. Buton tahmin et. Alt taraftaki de arkadaşlar buton yeniden başlat. Yeniden başlat. İki tane de notifier ekleyeceğim arkadaşlar. Bir tanesi tahminlerini içerisine yazacağım notifier. Diğeri de arkadaşlar e, tahmin ediniz yazdığında içeriye girdiğim e, değerin sayı olup olmadığını kontrol etmesi için. Hemen isimlendirelim. Notifier tahmin et. Tahmin diyeyim ya da. Diğerine de notifier sayı mı? Sayı mı? Uygulama ilk açıldığında alt taraftaki vertical arrangement gözükmeyecek arkadaşlar. Yalnız şurayı seçiyorduk hatırlarsanız. Ee, uygulama çalıştığında görünmeyen komponentleri dahi burada göster diye. Burada gözüksün. Ee, tasarım tarafı bu kadar. Blok kısmına geçiyoruz arkadaşlar.
Başlangıçta şuna bakalım. Bu üç butona tıkladığımızda ne olacak? Mesela buton zora tıkladığımızda ne olacak arkadaşlar? Ee, buton zorun seviyesi üç yüz olduğu için bir ile üç yüz arasında rastgele bir tane sayı üretecek ve biz daha sonra onu bulmaya çalışacak, çalışacağız. Orta ve kolay için de sadece sayı değerleri değişecek. O zaman ne yapıyorum? Hemen variable'a geliyorum. Bir tane değişken oluşturuyorum. En yüksek sayı. En yüksek sayıya başlangıçta yüz değeri vereyim. Çünkü en alt seviyemiz bu. Her seferinde burada değiştiririz. Zorda bu seviye üç yüz olacak. üç yüz değerini verdim. Bundan sonra ne olacak dedik? Şu üst taraftaki Vertical Arrangement birin visible'ı, yani bu artık görünmeyecekse tercih yapıldıktan sonra false diyorum. Alttaki de görünmüyordu. Vertical Arrangement iki. Bu da artık görünsün istiyorum. Yani bir şekilde yer değiştirilmiş olacaklar. Bir de rastgele sayı üretelim. Hemen geliyorum. bir ile yüz arasında değil de bir ile en yüksek sayı arasında. Peki bu tuttuğumuz değeri nereye atacağız? Şöyle bir tane daha değişken oluşturuyorum. Ne diyelim buraya? Tutulan sayı. Buna da başlangıçta sıfır değeri verelim. Geliyorum arkadaşlar. Buraya da setliyorum değeri. Yani zora tıkladığımızda bir ile üç yüz arasında rastgele bir tane sayı tutulup bunu tutulan tutulan sayıyı atacağız. Aynı zamanda üst taraftaki Vertical Arrangement bir kaybolacak ve alt taraftaki tekrar görünecek. Bunu çoğaltıyorum. Buton zor, buton orta ve buton kolay şeklinde. Sadece ne olacak arkadaşlar? Sayılar değişecek. iki yüz, yüz. Dikkat ederseniz arkadaşlar üç butonda kullandığımız son üç satır birebir aynı. Procedure kullanarak bu işlem kalabalığından kurtulabiliriz. Hemen procedure diyorum. Prosedüre bir tane isim verelim arkadaşlar. Bu normal programlamada kullandığımız metotla birebir aynı. Oyun başlat diyelim. Ne yapıyorum? Bunun içerisine butonlardan herhangi bir tanesinden aldığım son üç satırı alıp attım. Artık bakın diğerlerinde de birebir aynı. İşte buton kolayda ne yapmam lazım? Benim şu üç satırı kullanmam gerekiyor. Birinci satırdaki değerim yazıldı. Sonra ne yapıyorum? Procedure diyorum. Bakın burada artık prosedürü çağırıyorum. Oyun başlat prosedürünü. Oyun başlat prosedürüne her geldiğinde ne yapıyor? Geliyor buradaki işlemleri yapıp tekrar uygulamasına geri dönüyor arkadaşlar. Diğerleri için de bakın siliyorum bunları da.
Oyun başlat diyorum. Buraya da geliyorum. Bu üç satırı siliyorum. Ve oyun başlat prosedürümü tekrar çağırıyorum. Biraz dağıldı. Hemen bakın sağ tıklayıp yatay veya dikey olarak hizalayabiliyorum. Uygulamam hizalandı. Kendim de müdahale edebilirim. Zorluk seviyemize göre tutulan sayılar belirlendi. Şimdi tahmin et butonuna geldi sıra. Tahmin et butonuna tıkladığımızda bir tane notifier penceresi açılacak arkadaşlar ve bizden tahmin edeceğimiz sayıyı girmemizi isteyecek. Bunun için ne yapıyoruz? Notifier tahmin edi tıklıyorum. Hemen bakın text almam lazım burada. Bakın burada show text dialog var. Ben geliyorum. Mesajım ne olacak? Text kısmına geliyorum. Tahmininiz diyeyim. Tahmininiz nedir? Başlık kısmına da arkadaşlar puanını göstereyim. Şöyle diyeyim. Skorunuz bir, iki, üç. Bir tane skor diye bir değişken oluşturuyorum burada. Başlangıç değeri yüz olsun. Çünkü yüzden aşağı doğru gidecek. Skorunuz yüz yazacak arkadaşlar burada. Tahmin et butonunda da. Uygulamanın buraya kadarlık kısmını bir çalıştıralım. Connect diyorum. A I Companion. Emülatörümüzü de bir açalım. Scan Q R code diyorum arkadaşlar. Q R kodunu bir okutayım. Bakın başlangıçta bu şekilde geliyor. Seviyeyi belirliyorum. Daha sonra tahmin ediniz butonuna bastığımda bakın skorunuz yüz. Tahmininiz nedir diyor. İşte buraya benim tahminimi girmem gerekiyor arkadaşlar. Tahminimi girip OK butonuna bastığımda bu sefer buraya girdiğim değerle tutulan sayı arasında bir karşılaştırma yapacağım. Ona göre yukarı veya aşağı şeklinde yönlendirmeler yapacağım. Devam edelim. Burada notifier'da arkadaşlar tahmin et notifier'ına text girdiğimde, değer girdiğimde çalışacak olaylar burada. Bu response arkadaşlar benim girdiğim değer. Hemen girdiğim değeri bir tane değişkene atayım. Geliyorum variable diyorum. Ne diyelim buraya arkadaşlar? Kullanıcı tahmini. Kullanıcı tahmini. Başlangıçta değeri sıfır olabilir.
Response'umu, benim verdiğim cevabı kullanıcı tahminine atıyorum. Ondan sonra kontrolden geliyorum. Girdiğim değerin, yani kullanıcı tahmini değerinin sayı olup olmadığını kontrol edeceğim. Matematikte isNumber diye bir tane metot var arkadaşlar. Yani ne yapıyor? Bu sayıysa true, değilse false değerini döndürüyor. Yani eğer bu bloğa giriyorsa, şu an then bloğuna giriyorsa demek ki kullanıcı tahminine girdiğim değer bir sayı değeri. Değilse else bloğu çalışacak. Else bloğunda ne yapmam lazım? Bu sefer bir uyarı vermem lazım. Notifier sayı mı uyarısı ver, vermek istiyorum. Şurada bir mesaj vermem gerekiyor. Hemen show message dialog diyorum. Burada ne diyeceğim? Mesaj kısmına sayı girmediği için sayı girmelisiniz. Sayı girmelisiniz. Şöyle bir de uyarı gibi olsun. Başlığına sayı değil. Buton text'ine de OK yazıyorum arkadaşlar. Çalıştırıp bakalım hemen. Ya geldik buraya. OK'ye bastığımda sayı değil sayı girmelisiniz. Tekrar tahmin et butonuna basıyorum. Şimdi buraya girdiğim sayı değeri on iki değeri benim response'um arkadaşlar. Response'u ne yapıyorum? Kullanıcı tahminini atıyorum. Ve artık burada bu kullanıcımızın tahmini oluyor. Aynı zamanda benim bir de tutulan sayım var. İkisi arasında karşılaştırma yapacağım. Hemen karşılaştırma işlemine gelelim. Onu da then bloğun içerisinde yapacağım. Bir tarafta dediğim gibi arkadaşlar kullanıcının tahmini var. Diğer tarafta da tutulan sayı var. Geliyorum hemen kontrol bloğuna. If diyorum. Matematikten şu eşittir'i alayım. Tutulan sayı kullanıcı tahmininden ufaksa, yani kullanıcı yetmiş girmiş, aslında benim tuttuğum sayı elli. O zaman ne yapmamız lazım? Senin tahminin çok yüksek diye bir uyarı vermemiz gerekiyor. Bu uyarı da arkadaşlar bir label'da verelim. Şu tahmin edinizde yeniden başlatın arasında bir tane label atıyorum. Buraya da ne diyelim? İsmine. Ee, ismi başlangıçta boş olsun. I D'sine de arkadaşlar label son tahmin diyorum. Label son tahmin. Evet. Geldik tekrar buraya. Label son tahminin text'ine geliyorum. Text'ine geliyorum. Join yapımı aldım tekrar.
Diyorum ki ilk kısma geliyorum. Son tahmininiz, şöyle üç nokta koyayım düşünüyormuş gibi. Kullanıcı tahmini. Bu sefer ne olacak? Çok yüksek diyeceğim arkadaşlar. Virgül çok yüksek. Yani düşür anlamına gelecek. Eğer tam tersi ise bakın geliyorum içeriye. Else if diyorum. Else if diyorum. Bu sefer tutulan sayı kullanıcı tahmininden daha büyükse, yani ben yüz değeri tuttum, kullanıcı yirmi girdi. Ne olacak? Kullanıcının girdiği değerin düşük olması lazım. Ben geliyorum buraya. Bu sefer ne olacağım? Çok yüksek değil, çok düşük demem gerekiyor. Aynı zamanda arkadaşlar bunlar yanlış tahminler olduğu için her seferinde on puanını azaltmamız lazım. Hemen geliyorum variable'dan set score diyorum. Ne olacak? Çıkarma işlemi yapacağız burada. Score eksi on dememiz gerekiyor. Bunu kopyalıyorum. Bir tane de alta atıyorum. Yani yanlış tahmin yaptığında onar puanı onar puanı her seferinde azalacak. Bir diğer durumda bakın eğer tutulan sayı tahminden küçük değilse, tutulan sayı tahminden büyük değilse ne kalıyor son durumda? Bunların eşitlik durumu kalıyor. Else bloğuna geliyorum. Burada eşit olma durumu. Bunda ne yapacağız arkadaşlar? Yine şuradan kopyalıyorum. Son tahmininiz bu. Biraz daha arttırayım. Son tahmininiz bu. Şöyle bir düşünüyorum yazayım. Düşünüyorum. Bu da kullanıcı tahminiydi. Öbürü de arkadaşlar tutulan sayı olsun. Bir altına da boşluk, tebrikler kazandınız diye. Tebrikler kazandınız. Kazandığı zaman da arkadaşlar artık tahmin et butonunun tahmin et butonunun Enable'ını false yapmamız lazım. Yani artık tahmin et butonu pasif olacak. Uygulamamızı bir kontrol edelim arkadaşlar. Geldi. Bakın buradan bir seviye belirliyorum. Kolay dedim. Sonra bu kayboluyor. İki tane buton geliyor. Tahmin ediniz diyorum. Buraya bir ile yüz arasında bir sayı tahmininde de bulunuyorum. Bakın uyardı beni. Çok düşük bir uyarı dedi. Fakat şuranın güncellenmesi lazım. Artık burada skorum yüz değil de skorumun doksan olması lazım. Onun için hemen geliyorum şu else bloğunun bir altına. Yanlış yaptığımda puanım azalıyordu. O puanımı göstermem lazım. Skorum sıfırdan büyükse label skorumu alıyorum arkadaşlar. Label skorumun text'i, tekrar buradan bir join alıyorum. Üst kısma geldim. Skorunuz şöyle olsun. bir, iki, üç. Skorum neyse bunu göstersin. Değilse, yani ne olacak? Skorum sıfırsa gelecek buraya. Üzgünüm, kaybettiniz diyecek ve burada tutulan sayı neyse onu göstersin. Bir altı alıyorum arkadaşlar onu. Aynı zamanda tahmin et butonum da enable'ını da false yapıyorum arkadaşlar. Şimdi çalıştıralım uygulamamızı. Tahmin ediniz diyorum. Skorum burada doksan olarak gözüktü zaten. Ee, kaç diyelim? elli diyelim. Tahmin ettik. Çok düşük. Biraz daha arttırmam lazım. Bakın skorum burada azaldı. Çok düşük. Demek ki arttıracağız. altmış beş. Çok yüksek. altmış. Çok yüksek. elli altı. Çok düşük. elli yedi. Tebrikler. Kazandınız. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu yazı geldiğinde tahmin ediniz butonu artık pasif, tahmin edemiyoruz. Sadece oyunu yeniden başlatabiliriz. Yeniden başlat dediğimizde de bu sefer ne olacak? Bütün değerlerimiz ilk başlangıçtaki halini almak zorunda. En alta geldim. Buton yeniden başlat diyorum.
Başlangıçta neydi? Vertical arrangement visible'ı true'ydu. İkinci vertical arrangement false idi. Skorumuz vardı. Skorumuzu tekrar yüzleme, yüz yapmamız lazım. Skorumuz yüzdü. Tahmin et butonumuz false'tu. Onu tekrar true yapmamız lazım. Ve de son tahmin butonumuzu temizlememiz gerekiyor arkadaşlar. Label son tahmin nokta text. Yeniden, yeniden başlat dediğimizde son skorumuz seksendi. Kolaya tıklıyorum. Tekrar skorunuz seksen olarak görünüyor. Bunu da düzeltmemiz gerekiyor arkadaşlar. Bunun için label'a geliyorum. Olacak. Label score'un text'i yüz. Aynı şekilde oyun başlattı da buraya gelip label score yüz dememiz gerekiyor. Uygulamamızı tekrar deneyelim. Bakın yeniden başlat dedim. Seviyeyi belirledim. Bakın artık skorunuz yüz olarak görünüyor. Uygulamamız bu kadar arkadaşlar. Lütfen abone olmayı ve yeni videolarımıza göz atmayı unutmayın. Bizleri izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle.